Şu anda daha kimse gelmedi. Ben böyle video yayın başlatacağım. Biliyorsunuz ki ben gene de söyleyeyim. 4K aboneydim ve 5K olmuşum. Biraz geç bir başlangıç oldu bu benim için. Bakalım kimler gelecek. Umarım çok kişi gelir. Ve birisi geldi. Çok teşekkür ederim. Selam. İsteyen ismini söylesin. Ben isim yazıyorum. Merhaba. İsim yazıyorum. İsteyen ismini söyleyebilir ve şöyle yapabiliriz. Mesela isminiz varsa, mesela diyelim ki hoşlandığınız kişinin ikinci ismini söyleyin. Mesela ben Cemre Kalp Muhammed. Mesela Cemre diye birisi gelmiş mesela. Twice SGG arkadaşım. Ya da mesela Sevgi Kalp, orada Sevgi var. Öyle isimler yazıyorum. Tamam, başlayalım. Cemre Muhammed yazmış. Örneklerimden ama bir şey olmaz. Zaten kanalımda vardı, biraz çok büyük yazdım. Ama bir şey olmaz. İsteyenlerin ikisini pembe kalemle yazıyorum. Belirtebilirsiniz. Muhammed. İpek. Tamam. Tek isim yazmıyorum bu arada. Kalp bir isim söylemeniz gerek. Zehra Ayşenur. Aşırı büyük yazdım ama bir şey olmaz. Çok kağıtlarım var zaten. Ayşenur. Sevgi ve Ali galiba. Azerbaycanlı galiba. Pek anlayamadım. Hemen yazayım. 48 kişi geldi. Evet, yazdım. Ah saçım. Kanalımı çok beğeniyorum. Emeklerine buraya kadar geldim. Teşekkür ederim. İpek Roblox. Tamam. Roblox saat 12'de açılacaklar diyorlar. Ay, yanlışlıkla Roblox yazdım. Tamam, bir şey olmaz. Sehri Aylin. Aylin de kuzenimin ismi. <laughs> Arkadaşlar bu arada şurada iki nokta üst üste var. Ona basıp like atabilirsiniz. Kalbi boyar mısın? Boyarım.
Ela, Ela. Tek isim yazmıyorum. Zeynep Cansu Hak'tan. Hemen yazayım. Zeynep Cansu. Tamam. İki kişi olduk. Hak'tan demiş. Tuana Kal. Seni çok seviyorum. Sen benim hayatımda gördüğüm en güzel insansın. İçimden sana bunları söylemek geldi. Mükemmelsin. Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok mutlu oldum. 100 kişi geldi. Ah, yetişemiyorum. Hemen şey kalp ekleyeyim. Ela Bora. Bora demiş. Zeynep Gökhan. Bu arada dışarıdan geldiğim için birazcık yorgunum. O yüzden çok <laughs> enerjik değilim. Sonra Kalp Berat. Bu arada pembe kalemle de yazıyorum. İsteyenler pembe kalemle yazarsan sevinirim diye yazabilir. Nermin Ayşe. 137 kişi gelmiş. <laughs> Nermin Ayşe. Yazayım hemen. Yavuz Nisan. Dur Tuana. Kalp Berat neydi? Yavuz Nisan. Teşekkürler. Bu arada Mina, tek isim yazmıyorum. Yavuz Nisan. Suni Tengen. Galiba Türk değil. Herkes yazmaya çalışacağım arkadaşlar. Elif Berat. Tamam. Suni Tengen. Ayarlayamadım. Arkadaşlar tek isim yazmıyorum. Elay Efe.
Nehir Gökdeniz. Soyad mı yazmış galiba. Pembeyle Leman Hatice. Arkadaşlar tek isim yazmıyorum ya. Buğra İrem. Hemen yazayım. Tek isim zaten şeyde. 4K abonelim, 4K abone olduğumda yapmıştım. Şip isimleri yapıyorum. <laughs> Yusuf Mert demiş. Yusuf Mert hemen yazayım. Yusuf Mert. Arka sayfaya geçeyim. Aa, arka sayfaya geçiyor. Bir dakika. Yeni kağıt almam gerek. Yeni kağıt aldım. Bu arada bu yazdıklarım kağıdı saklıyorum. Haberiniz olsun. Beyza Sedat. Beyza ve Sedat gelmiş. Onu da yazayım hemen. Kamera netlesene. Heh. Hemen yazayım. Al. Heh. Gülay Su Şimal. Tamam. <laughs> Arkadaşlar bu arada size gülmüyorum. Gülay Su Şimal. Abdurrabdazil demiş biri. <laughs> Tek isim yazmıyorum. <laughs> Yoksa yazardım. Velet. Çıkar mısın acaba yayınından? Ali Gagan. Ali Gagan. <laughs> Arkadaşlar size gülmüyorum. Bir tane arkadaşım arkada anormal hareketler yapıyor da kusura bakmayın yani lütfen. İsimleriniz çok güzelmiş gerçekten.
Çok beğendim. Bu arada Azra'yı da şöyle yazdım. Mesaj geri alındı. Kağıdı biraz yukarı çek. Böyle mi? Böyle galiba. Beytullah'a Taha. Beytullah yazmak istemiş. Ben öyle anladım. Taha demiş. Teşekkürler, rica ederim. Mina Beren yazayım hemen. Yusuf Mert, Mert Hamza demiş. Abdurrabdazil yazmış birisi. <laughs> Yapma. Abdurrazil tek isim yazmıyorum eğer gerçekten ismi ise. Ali Kagan Azra yazdım. Bir dakika, ben Ali Gagan <laughs> yazmışım. Ali Kaan, ben Ali Gagan yazmışım yanlışlıkla. Çok özür dilerim. Bir yanlışlık oldu. Bir dakika. Tamam, Ali Kaan. Düzeltin. Ali Kaan'ı. Pelin Hanı. Pelin Halim. Bu arada arkadaşlar 5 kaldığımız için çok teşekkür, çok teşekkür ederim. 6K olunca gene yapacağım. Birazcık geç oldu bu arada. Geç olmasının sebebi <clears throat> çok aktif olamıyordum ben bir şeyden dolayı. Bir şey. Yani çok özür dilerim. Ali Gagan yazmışım ben. Onu düzelttim. Elif Lara tabii ki de. Arkadaşlar yazdıklarım abone olsa çok sevinirim. Velet yazan bir tane bir arkadaşımız var. Onu şikayet ettim. İsmi Mr. Spectator diye bir şey. 1909 sonraki. Şikayet ettim seni. Hesabın kapanacak 5 gün içinde.
Pelin Halim. Onu yazdım canım. Tek isim yazmıyorum. İki isim gerek. Yani tek isim yazmıyorum dedim. Böyle şeyle olması lazım. İkinci isminiz değil yani. Aa, Ahmet Arife. Ahmet Abdurrabdazil Muharremin Can. Gerçekten hani bir şey söylemeyeceğim. Kötü anlamda da değil ama Rana Emirhan demiş. Arkadaşlar kalemim bitecek galiba. Başka kaleme geçiyorum. Beni seçtiğin için çok teşekkürler aşkım. Teşekkürler. Görkem Dila yazmış birisi. Pembe kaleme geçtim. Görkem neydi? Yağmur Melis. Aa, Melis bir tane arkadaşımın ismi. Tabii ölen. Tuana Kalp Berat yazdım. Ya Görkem Dila mıydı? Neydi? Evet, Görkem Dila. Dila hemen yazayım. Şöyle yazdım canım. Yağmur Melis demiş. Tamam, Yağmur Melis de yazıyoruz hemen. Farklı kalem değil mi bu? Evet. Farklı kaleme geçtim ama renkleri biraz benziyor. Ne oluyor? Heh, tamam. Yağmur. Yağmur Melis. Ay çok yorum var, okuyamıyorum. 2 dakika mola lütfen. Oh. Yazmaya devam edeceğim artık. Bu arada 5K olduğum için çok teşekkür ederim size. <laughs> Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kaan Zeynep demiş birisi. Tamam, hemen yazayım. Zeynep. Şeyma Berk.
Şeyma Berk, Hüsna Zeli, Hüsna. Hüsna Kalp, Züleyha. Sare Dila yapar mısın demiş. Tabii ki de yaparım. İsmini yazdıklarım eğer abone olursa çok mutlu olurum arkadaşlar. Ela Hüseyin demiş biri. Sadece 3 kağıt yapacağım arkadaşlar. Bir daha kağıt yapacağım. Sonra bitiyor. Ela neydi? Hüseyin. Tuana Kalp. Berat Tuana yaptım. Devrim Eylem. Gülbahar ve Cuma. Tamam. Devrim Eylem. Arkadaşlar şimdi kağıt bitti. Üçüncü kağıda geçeceğim. Üçüncü kağıt son. Sonra artık yapmıyorum. Yani 4 tane yapmayı pek düşünmüyorum çünkü pek zamanım yok. Çıkacağım. Sonuncu kağıdımı yapıyorum şimdi. Arka sayfaları niye yapmıyorum? Çünkü arka sayfalar da geçiyor arkadaşlar. Arkaya geçince yazamıyorum. Hemen devam ediyorum. Bu Senaz Ahmet demiş birisi. Bu Senaz Ahmet'i yazdım. Bu Senaz Ahmet. Tek isim yazmıyorum. Bir arkadaşınız veya sevgiliniz yani <laughs> ya da hoşlandığınız bir çocuğun ismiyle yazıyorum arkadaşlar. Heca Seyit. Heca Seyit. Şükür Berkcan. <laughs> Arkadaşlarım da katıldı yayınıma. Çok mutlu oldum. Şükür Berkcan. Aslı Aspova. Aa, çok güzelmiş ismi. Aspova Begüm. Tek isim yazmıyorum. Sen yanlış yazdın. Neyi yanlış yazdın? Cemre Kalp Mihrimah.
Mihrimah. Buse Batuhan. O kadar yorum yazıyorsunuz ki şu an. Buse Batuhan. Tuğba Firdevs. Irmak Deniz. Doğa, Doğa sen. Benim ismim mi? Galiba öyle demek istedi. Tamam, kendi ismimi de yazayım. Ay sen yazdım yanlışlıkla. Tamam. Tamam Berra. Zeynep Burak. 150 kişi gelmiş. Yazdırdıktan sonra çıkıyorsunuz. Çıkmayın çünkü bu arada yazdıklarım da abone olsun. Yani boşuna yazmıyorum arkadaşlar. Ellerim yoruluyor. Zeynep Burak demiş. Aysma Barış. Yeni video geliyor bu arada. Keşke bu şu an yayına yazan kişiler gerçek videolarıma da yorum yazsa ne mutlu olurum. Gölge diye birisi var. Okuyamadım Gölge. Abdurrabdazil Muharrem'in Can diyor ama muhtemelen şeydir yani. Ela Elis yazalım. Bu arada takipte olanlar takipteyim yazsın. Eğer takipte değilseniz çünkü yazmayacağım arkadaşlar. Ada Ahmet demiş. Ada Ahmet. İrem Ömer. İsmail Mihriban demiş birisi. Hemen yazayım. Hemen yazıyoruz. Kıvanç ve Derin. Ay. Ay pardon. Ay. Kıvanç ve Derin.
Lalisa Sema demiş. Yaz. Tamam, yazayım. Lalisa. Beyza Çağan. Takipte. Takipte olanları yerim. Du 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 du. Beyza Çağan galiba. Başka kimler varmış? Önemli. Önemli mi ismi? Mahkeyper Raşit. Raşit yazar. Arkadaşlar isim yazmıyorum. Tek isim yazmıyorum. İkili böyle olması lazım. Hatice Yağmur. Hemen yazayım. Bu arada bitmek üzere kağıt. Bitince yayın da bitiyor. İsmail Mihriban yazdım. Sıla Nazan. Aslı ve Aspova. Nereye yazmıştık onu? Ha, buraya. Hemen ekliyorum, gör. Aslı Aspova. Aa, bir dakika. Aslı Gül'ün bir tane eşi vardı Aspova diye. Galiba onların kızı değil mi Arya? Işıl Güler'in ablası. Galiba onu yazdırmak istedim. Sıla Nazan. Cemre Berra demek istemiş birisi. Hemen yazayım. Berra. Benim ismim. <laughs> YouTube benim işim Ayça yazmış. Tek isim yazmıyorum aşkım. Ecorik Öykürük. Anlamadım. Eymen Nehir Sıla. Evet onlar. <laughs> Zehra ve Güneş. Arkadaşlar sonuncu isim.
Oh! Çok özür dilerim, kamera düştü. Sonuncu ismi yazıyorum. Ceyda ve Muhammed son isim. Artık yazmamıza gerek yok. Yazamayanlardan gerçekten çok özür dilerim. Ama şu an birazcık boş, bir tane isim yazayım. Rüya Eylül demiş. Allah'ım ya Rabbim, kamera düşüp düşüp duruyor. Elimle yazacağım artık. Rüya Eylül. Arkadaşlar sonuncu ismim Abdullah Merve. Sonuncu isim bu. Artık yazmıyorum. Tamam, evet. Abdullah neydi? Abdullah Merve Merve. Arkadaşlar bu son isimde 5K olduğumuz için çok mutluyum. Yani sizi çok seviyorum. İyi ki buralara gelmişim. İyi ki bu kanalı açmışım. Sizi gerçekten çok seviyorum. Hepinizi buradan öpüyorum. Özellikle bu yazdıklarım. Bu. Yazamadıklarımdan da çok özür diliyorum. Sizi çok seviyorum. 6K olunca gene yapacağım bunları. Yazamadıklarım 6K olduğunda gene bana yazsın. Gene yazacağım sizi. Çok seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Bir de ne yazmış birisi? Video ve canlı yayını çok seviyor. Hele ki canlı yayın sohbetlerini. Çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim ailemsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.